Cumhurbaşkanlığı Forsundaki Türk Devletleri. Cumhurbaşkanlığı Forsundaki 16 yıldız, 16 Büyük Türk İmparatorluğunu, ortadaki güneş ise, Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil etmektedir. Bu imparatorluklar, 1. Büyük Hun İmparatorluğu. 2. Batı Hun İmparatorluğu. 3. Avrupa Hun İmparatorluğu. 4. Ak Hun İmparatorluğu. 5. Göktürk İmparatorluğu. 6. Avar İmparatorluğu. 7. Hazar İmparatorluğu. 8. Uygur Devleti. 9. Karahanlılar. 10. Gazneliler. 11. Büyük Selçuklu İmparatorluğu. 12. Harzemşahlar. 13. Altın Ordu Devleti. 14. Büyük Timur İmparatorluğu. 15. Babür İmparatorluğu. 16. Osmanlı İmparatorluğu'dur. Videomuzun faydalı olduğunu düşünüyorsanız, beğenip abone olmayı unutmayın.